Otobüste İzmir'e gideceğiz. İzmir'de bizi Ilgaz bekliyor. Bakalım. Hadi bakalım inşallah. Gidiyoruz. Abim bıraktı bizi buraya.
Tatile gidiyoruz biz.
Tatile gidiyoruz. Molamız otuz dakikaydı.
Evet.
Ee, kaçıncı dakikada başladın gidiyor kalkıyor demek?
Gitmiş. Bak kaldık burada.
Bak şu sıfır altı V T diye önünde durduğumuz bizim otobüsümüz. Saat altı buçuk. Sanki yurt dışında gibiyiz. <laughs> Evet. Ilgaz'a doğru ilerliyoruz şimdi. Efendime söyleyeyim, biraz önce gün doğdu. Sarhoş gibi olduk. Ve bakalım Ilgaz nerede? Vay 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 vay.
Vay vay.
<laughs> Sevgilim. Yuu, yuu, yuu. <laughs> Bakayım. <laughs> Oo, rengi mengi çok iyi ya. Aa, vallahi rengine bayıldım. Koltukla şeyi bu kadar uyumlu beklemiyordum. Hemen geliyorum.
Bir bakalım, ver alayım çantanı gel.
Ee, biz tabii ee, çok güzel bir İzmir minicik tatili geçirdik. Ee, Ilgaz ve eşi Ebru bizi çok güzel ağırladılar. Yedirdiler, içirdiler. Ne önümüzden suyumuzu eksik ettiler, ne boyozumuzu eksik ettiler.
Evet.
Onlara çok teşekkür ediyoruz bu güzel misafirperverlikleri için.
Valla keyfimiz yerinde. Hayata dair, evet, hayata dair birkaç not öğrendiğim şeyleri hemen paylaşayım.
Sessiz, sakin.
Bir şeyi bırakacaksın ve izleyeceksin. Bak, araba sahibi olduk.
Hiç.
<laughs> Eski meski oldu yani.
Aynen öyle.
Bu bir adımdı benim için. Cesaret
Kesinlikle.
etmek için bir şeydi.
Bak, iki güzel bir arada. İşte
Çizdim galiba. <laughs> Arabanı çizdim galiba.
ah be, güzelliğe bak gerçekten. Vallahi şahane keyfimiz yerinde.
Şunları dışarıdan çektim ben.
Şöyle bir de kahvaltıya gidelim dedik arıcım.
Akyarlara geldik. Bizim şansımıza pazar varmış. Allah'tan otoparkta yer bulduk. Efendime söyleyeyim. Şu güzelliğe bak şimdi, bak bak şu güzelliğe bak. Of, suya bak ya. Seni mi daha çok çekiyor?
Şu anda ben çekinemem. Çok stresliyim.
Sen acaba şeyle mi dalga geçsen?
<laughs> Şu anda ben stresliyim. Ulan motoru aman arabayı kaldırdılar.
Dur ama.
Altını gör şey baktılar. Biz ben de altına girdim baktım. Çekelim apa diyorum. Şu anda çok stresliyim. Çekemeyiz diyorum. Ulan bir de araba kaldıracaklar galiba.
Sevgilim yani e, orada hani ben sıkıntıyla alakalı stresliyim. Orada bir de yani kameraya şey mi yapayım? <laughs> Kanalıma hoş geldiniz mi yapayım?
Stresli olacak bir şey yok ki.
Ya ama benim böyle aksi durumlarda şey yapıyorum. Geriliyorum. Bunu da yansıtmamaya çalıştıkça daha çok yansıtıyorum herhalde.
Evet. Hadi bakalım.
Ee, şey soldaki keçelerde yırtık var. Ee, oradan ke- keçe değişecek keçe.
Lastik değişecek dedi. Keçe değişecek dedi.
Yani aslında önemli bir şey değil de.
O kadar.
Çok önemli şeyler değil. Ama ben kendim kendimde şey yaşıyorum böyle. Of yani of neden böyle oldu? Ya yani maldır yani neticede. O da yaşlanıyor, sen de yaşlanıyorsun. Kendimi mi ikna ediyorum? Füfü,
Senin için dalmışım pardon ya.
benimle konuşmuyor musun?
Seninle konuşmuyorum artık.
Saat oldu dokuz. Denize mi gireydik?
<laughs> Vallahi iyiydi.
Dönüş yoluna başladık diyebiliriz aslında.
Çok şükür. <laughs>
Benzinimizi aldık, camlarımızı sildirdik, poğaçamızı aldık.
Yedik.
Ben daha yemedim.
Ben yedim.
Ben daha almadım bile. Ondan sonra. Ben lastiklere hava vururken bir baktım poğaça poğaça kalmamış zaten.
Ama ben kendim almıştım zaten, istemiyorum dedim.
Evet evet istemiyorum, doğru. Şimdi biraz sonra yani tahmin ettim, görüntüden anladım zaten.
Zaten çok güzel değil.
Biraz sonra ben börekçiden sıcak börek yerken çok güzel olmadığını iddia edeceğim ama.
Ben de yiyeceğim.
İstanbul yolculuğu başladı.
Başladım çok şükür.
Güvercinliğe yaklaştık. Şimdi keyfimiz güzel.
Saat dokuz otuz yedi.
Aa, hayatımın en geç dönüş yoluna çıkıyorum.
Ne olacak ya?
Hiç yetişecek bir şeyimiz yok nasıl olsa.